Mutlu yıllar Çağrı, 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 mutlu yıllar Çağrı. Zaman aktıkça yankılanır kafanda fikirler, dağılır bütünler, yakılır tütünler. Zaman aktıkça yankılanır kafanda fikirler, dağılır bütünler, yakılır tütünler. Anlamsız kaygı olmasın, hayalin yeri dolmasın, kötülük seni bulmasın, içindeki neşe solmasın. Anlamsız kaygı olmasın, hayalin yeri dolmasın, kötülük seni bulmasın, içindeki neşe solmasın. Mutlu yıllar Çağrı, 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 mutlu yıllar Çağrı. Çağrı, nice yıllara dostum. Ve şimdi seni sevenler.
Mutlu yıllar Çağrı, iyi ki doğdun.
Doğum günün kutlu olsun Çağrı abi.
Mutlu yıllar Çağrı.
Mutlu yıllar usta.
Mutlu yıllar abi.
Mutlu yıllar Çağrı, mutlu yıllar Çağrı, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar, skur skur.
Çağrı, iyi ki çıktın kardeşim. Nice mutlu senelere. Kendine iyi davran. Seviliyorsun.
Doğum günün kutlu olsun Çağrı.
Mutlu yıllar Çağrı.
Mutlu yıllar Çağrı, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar Çağrı.
Katman Kralı Çağrı. Katman Kralı Çağrı. Katman Kralı Çağrı. Doğum günün kutlu olsun Çağrı.
İyi ki en güzel örneğisin. İyi ki varsın, nice mutlu yıllara Çağrı.
Çağrı, iyi ki doğdun. Nice mutlu yıllara.
Doğum günün kutlu olsun Katman'ın kralı.
Çağrı abi, doğum günün kutlu olsun. Seviliyorsun abi.
Akşam sorunlar zor artık, daha fazla yorulmadan. Umudum yok, tükendim 30 bile olmadan. Umudum yok, tükendim 30 bile olmadan.
Ağla, ağlıyor hala.
İyi ki doğdun ortağım.
Bitti sandınız değil mi?
Sohbetin katmanlaştığı, atların ilahlaştığı, trollerin eğitildiği, kötü şakanın bile efektlerle değer gördüğü gecelerin en enerjik, derin kanalının sahibi. Namı değer Hype. Doğum gününü kutlarım. Seni bir kere büzüğünden hoplatmak isterim demek isterdim ama kankam bugün doğum günün. O yüzden seni affediyorum bugünlük. Rahat rahat uyuyabilirsin göt ağrısı olmadan. Doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle sağlıklı, mutlu, bol kazançlı nice senelere. Bol kazançlı derken de bugüne kadar beni siktiğin şarkıyı arkadan fon müziği olarak vermek istiyorum ve öpüyorum.
Ben senden ayrılmam. Alnımın yazısı.